Hayır cevabı verdiğin bir sorunun nedenini, niçinini niye kovalıyorsun sen?
Nabız alamıyorum.
Bir şey olmayacak. Ona bir şey olmayacak.
Sen nasıl bir şeytansın ha? Nasıl bu kadar alçalabildin?
Ben bir şey yapmadım.
Nur. Yaptığın bütün rezilliklerin hesabını verir.
Tek tek yakacağım sizi. Tek tek yakacağım.
Leyla dizisinin yeni bölümünde yaşananlar karmaşık bir hal alıyor. Nur, Ela'dan kurtulmak için yeni planlar yaparken, Can'ın yaralanması bu planları sekteye uğratır. Ancak Nur, hedefine ulaşmak için pes etmez ve farklı yollar denemeye devam eder. Bu sırada Civan, Nur'un gizli niyetlerini fark eder ve Ela'yı korumak için kararlılıkla harekete geçer. Ela'ya duyduğu sevgi, Civan'ın kararlılığını daha da güçlendirir. Tuğrul ise uzun süredir sessiz kaldığı manipülasyonlara karşı, olayların seyrini değiştirecek önemli bir adım atmaya hazırlanmaktadır. Bu bölümdeki beklenmedik gelişmeler, izleyicileri yine ekran başına kilitleyecek.